Yeni ay ile birlikte niyet belirleme pratiği, kişisel ve ruhsal gelişiminizi derinleştirebilecek güçlü bir araçtır. Bu süreç kendi iç dünyanıza bağlantı kurmanıza, yaşamınızdaki yönü belirlemenize ve hayallerinizi gerçeğe dönüştürme yolunda bilinçli adımlar atmanıza olanak tanır. Ayın döngüsünü takip ederek ve evrenin ritmiyle uyum içinde hareket ederek kendinizi dönüştürme ve istediğiniz yaşamı yaratma gücüne sahipsiniz. Her bireyin yolculuğu benzersiz olduğundan bu pratiği kendi deneyimlerinize, ihtiyaçlarınıza ve inançlarınıza göre özelleştirmek süreci daha da anlamlı ve etkili kılacaktır. Yeni ay ile niyet belirleme sadece bir ritüelden çok daha fazlasıdır. Bu kendinizi keşfetme, büyüme ve hayatınızı bilinçli bir şekilde şekillendirme sürecidir. Yeni ayın hangi burçta olduğu niyetlerinizi belirlerken dikkate alınabilecek bir faktördür. Her burcun enerjisi farklı türde niyetler ve projeler için uygun olabilir. Örneğin Koç burcundaki bir yeni ay, yeni başlangıçlar ve cesaret gerektiren girişimler için mükemmel bir zamandır.